Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Saneka Forumiz'den Talo. Yani Can Turgut Reis Muslu. Size Facebook'ta mavi yazı yazmayı göstereceğim. Yani şu şekilde arkadaşlar. Sayfaya girelim. Hmm, mesela kırmızı adam füze bozuyor. Yazı. Link vermeden direkt yazı. Giriyoruz. Sayfaya yönlendirdi bizi. Evet. Bunu yapmak için bir kod gerekiyor. O kodu bu yapmak, bulmak için ise öncelikle temeli oluşturacağız. Evet, temeli oluşturmak için önce yeni belgeme girelim. Evet. Kodumuz şu şekilde. Ee, evet. Teme-, kodumuzun temeli şu şekilde. Ee, yazı yazacağımız yerlerse burasıyla şu orta kısım. Öncelikle bur-, buraya yazacağız. Şu soldan çektiğimiz işaret kare şeklindeki parantez ve iki nokta üst üstenin arası. Öncelikle bunu yapmamız için ee, link vereceğimiz sayfanın, pardon, yazısına link vereceğimiz sayfanın I D numarasını buluyoruz. Yani buluyoruz. Eğer nereden bulacağım diyorsanız sayfayı düzenle, bilgileri güncelle. Evet, bilgileri güncellediğinde H T T P S araç çubuğunda Facebook nokta com P X edit I D ve numaran yazıyor. Numaramızı alıyoruz. Kopyalıyoruz. Ve yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, yapıştırdık. Şimdi ise a, e, link vereceğimiz yazıyı yapıyoruz. Ben Sanekacı Krallar diyorum. Ben de ne olursa olsun Sanekacı Krallar diyor ama sizi bilmem. Yani. Evet, alalım. Şimdi bir deneme yapalım. Kopyalayalım. Ana sayfada bir paylaşmayı deneyelim.
Hop bakalım. Ee, olacak mı? Olacak mı? Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olay bitmiştir. Herkese iyi forumlar diliyorum. Güle güle arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Talusun, Talu Groups'tan Talu Film sundu.